Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Biraz ayrı kaldık. <clears throat> Benim işlerim çok yoğun olduğu için biraz geç atıyorum videoyu. Ama olsun, birlikteyiz. Ee, yorumlarda buluşuyoruz. Kafasına bir şey takılmış olan dostlarımız, arkadaşlarımız, Seferli Güvercin ailesine dahil olmuş kişiler bir şeyler soracağı zaman e, yorumlar kısmına yazıyor. Ben de oradan cevap veriyorum. Gerek buradan ve WhatsApp'tan bana ulaşan, yani iletişimde kalan e, Almanya'daki Serdar kardeşime, onun oğluna, Almanya'dan yine Murat kardeşime, Almanya'dan Hüseyin Avni kardeşime, Fransa'dan tüm dostlara, İsviçre'deki tüm abilerimize, kardeşlerimize, bizi yeni yeni izlemeye başlayan Kazakistan'a, Rusya'ya, bir de Finlandiya'ya selamlar olsun. Bugün size çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi oyun kuşlarında şöyle bir şey var. Eğer kümesinde bir hastalık, herhangi bir kaçak indirme veya dışarıdan kuş sokma ya da gidip ücretli olarak dışarıdan kuş alıp ya da birinin "Aa ben bu paçalı kuşu camın önünde buldum, al kardeşim veya al abicim", işte neyse artık bu güvercin sevdasını kim yapıyorsa o kardeşimiz, o abimiz, o dostumuz için söylüyorum. Herhangi bir dışarıdan kuş kümesinize girdikten sonra birinci olarak kümesinizde hazır uçuma başlamış ya da yavru çat çat yapmaya, bel kırmaya, götlemeye başlamış, ee, uçmaya başlamış. Aralarında takla dönenler olabilir. Bu kuşlarınız bu şekilde iyi bir performans üç ay, dört ay, beş ay verdikten sonra verdikten sonra eğer kuşlar performansta yüzde altmış, yüzde yetmiş, yani şöyle örnek vereyim size. Bir yavrunuz var, kaldırıyorsunuz on beş dakika uçuyor. iki ay, üç ay veya bir ay, artık siz kümese nasıl bir şey olduysa ya da dışarıdan havadan da gelebilir. Bir anda bir baktınız kuş on beş dakika uçan yavru üç dakikaya kaldırdığında binaya atmaya, işte dürttüğün zaman işte ağaca gidip konmaya veya işte farklı binalara konmaya, yere inmeye, arabanın her şey olabilir. Bu güvercin yani. Bunları gördüğünüz zaman <clears throat> İlk bakacağınız şey arkadaşlar, sevgili dostlar, kümesinizin içindeki kuşların fiziki durumunu, yani akşam geliyorsun, yem veriyorsun, zaten vaktin yok, uçurmuyorsun ya da sabah uçuruyorsun, yemi verdim hadi gidiyorum yapıyorsanız, kuşlarınızı elle, elinize almıyorsanız, siz havada tespit ettiğiniz performans düşüklüğünü aslında o kuşlar yaklaşık bir aydır, on beş gündür ve de çok hızlı ilerleyenler üç beş günde, ama zayıflama vesaire başladıysa bu sekiz on günlük bir periyotta gerçekleştiriyor. Çünkü kendi vücudunuz gibi düşünün. Şimdi sen hastasın. Hastayken atıyorum ki Kadıköy'desin İstanbul'da. Kadıköy'den Göztepe'ye yürü deseler yürüyemezsin yani. İnsansın normalde. Aslında gücün kuvvetin var ama hastayken bunu yapamazsın. Doğal olarak kuşlar da hastalığı aldıktan sonra siz bunları elinize almadığınız zaman kuşlarınızı fark edemezsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Kuşlarınızı mutlaka elinize alacaksınız arkadaşlar. İki ayakları şu iki parmağınızdan aşağı in, aşağıda duracak. Bacak arasından tutacaksınız ve kuşunuza bakacaksınız. Ağzına, yünü, yüzüne, kanatlarına, vücudunu elleyeceksiniz. Dış çiçek var mı? Yani dış çiçek mesela herkes dış çiçeği anlatmış. Pox şöyle falan da. Dış çiçek iç çiçek gibi bir şey değil. Dış çiçek her yerde olabilir. Yani kanadın altında olur. Belinin tüyünün üstünde bir çıkmış olur. O yüzden elinizle bakmanız lazım. Yani kuş performansını düşürdüğü zaman siz aslında bazı şeyleri arkadaşlar gecikmeye başladınız. Yani geç önlem almış oluyorsunuz. O yüzden bunu kendi kümesinizde uygulayabilirsiniz. Bu konu oyun kuşlarının, seferli güvercin ve taklacı güvercinlerin oyun performansları neden bozulur? Performanslar bozulmasına ana sebepler nedir? Oyun kuşu oyun bozdu veya uçmayı bıraktı, performansını bitirdiyse bunun ana sebebi nedir? Ana sebebini size anlattım. Kümesinizdir. Kümesinizin içindeki kuşlardır arkadaşlar. Onları eğer gerçekten elinize alarak antrenman vesaire, benim anlattığım diğer videolar. Bu arada benim anlattığım diğer videoları da izliyor arkadaşlar. Şimdi özleyen, ben de veya şeye konuşan, hani azıcık da olsa bana sempati duyan, seven dostlarımız soruyor. Abi nasılsın, iyi misin veya sen nasılsın kanka, nasıl gidiyor vesaire. O yüzden e, diğer videoların da izlenmesi gerekiyor ki arkadaşlar herkes bir şey anlasın. Yani sen izlerken bu videoyu, atıyorum oyun kuşunda sefer yaptırmayı vesaireyi bilmiyorsan, senin aslında oyun kuşunun e, seyislik dersleri olan videoları izlemen lazım.
Sen çok iyi bir seyissen benim anlattığım hastalıklarla ilgili, oyun bırakmayla ilgili vesaire bunlarla ilgili çektiğim videolara bakman gerekiyor ki mutlaka kümesinde bir tane vardır. Bir ya da iki. Eğer gerçekten yeni kuşçu değilsen. Yani bir aydır veya iki aydır veya üç aydır ben bu kuşu öğreneceğim veya öğrendim diyen arkadaşlar kendilerini kandırırlar. Öyle üç ayda beş ayda bu işler olmuyor. Zaten kuşu oyuna sokmak sekiz ay. Sadece kuşu oyuna sokmak sekiz aysa seyisi yetiştirmek ne kadar? İşte o yüzden herkes kendi eksikliğindeki videolara da geriye dönüp bakarsa daha iyi olur. Çünkü şu anda mesela gerçekten kanala abone olmayan e, ama işte beğeni vesaire yapmayan ama sizin işte abone olup beğeni yapan kişilerden sekiz on kat abone olmayan kişiler. O yüzden diyorum şöyle bir sistem yapalım. Abone olsun, beğeniye bassın, yorumda da kafasına ne soru işareti varsa yazsın, mutlaka ben kalbimden, yüreğimden onu cevaplarım. O yüzden böyle bir şey yapalım. Yoksa ben böyle videoları mecburen size geç atmak zorundayım. Kusura bakmayın yani. O yüzden yani siz de bu şekilde destek verirseniz daha hızlı ilerleyebiliriz. Sonuçta benim anlattıklarım bilgi, e, sorup öğrenebileceğim veya X birinden gidip öğreneceğin şeyler değil. O yüzden bu şekilde anlatmaya dilim döndüğünce size anlatmaya çalışıyorum. Bu konu, eğer bu anlattığım konu, yani kümesinize bakma konusu ve kümesinizdeki kuşları işte test etmek, elinize almak, bakmak, bir sorun var mı, nefes alışı nasıl, bunları tespit ederseniz olayı tamamen çözersiniz. Ve ben size şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir haber aslında bu. Eğer kuşunuzun ağzını açtığınızda ince bir iki gaga arasında boğaza doğru tel gibi e, böyle tel gibi böyle yapışkan bir şey, balgam değil, daha böyle ince bir şey varsa siz bu videonun altına yorumları yazın. Çünkü o sizin kuşlarınızın yüzde seksen sekiz performansını düşürüyor. Ne yaptım? Onu da getirttirdim. Bir şekilde bir şeyler yaptık. Bütün kuşlara şu anda yaptım. Aşı bu arada bu. Siz bakın, kuşlarınızın ağzını açın, tel şeklinde varsa çözümü var. Çok rahat olabilirsiniz. İletişime geçmek isteyen zaten ee, telefon numaram, her şeyim var. Bana ulaşabilir. Şimdi bu konuyu, bu videonun başında anlattığım konuyu birkaç sefer böyle dikkatli dinlerseniz, mesela atıyorum ki, bak bu arada şunu da önereyim size. Yani kimse yanlış anlamasın. Herkesi de tenzih ediyorum. iki yüz kuş, üç yüz kuş, beş yüz kuş, altı yüz kuş, bin kuş çiftlik kurdum.
Bu oyun kuşu uçuran kişilerde çok olmayabilir yani. Öyle söyleyeyim. Çünkü şöyle, oyun kuşunda beş yüz tane kuşum var ama dünya on iki saat. Yani sen onun beş yüz kuştan birer yavru alsan beş yüz tane yavru yapar. Sen nasıl uçuracaksın? Günde kaç tane kuş uçuracaksın? O kuşların hepsi teke düştüğünde nasıl bulacaksın? Ama mesela şu olabilir. Ona da saygı gösteriyorum. Adam şimdi otuz beş yıldır, otuz yıldır, yirmi yıldır aynı yerde kuş besliyorsa elinde vardır. Ama o popülasyon çok ciddi bir masraf ve o kuşu görmek de çok ciddi bir zaman. O yüzden ömür yetmeyecek şeylere çok fazla heveslenmeyin. Kanalımıza takip edin. İzlediğiniz, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ne yapıyoruz? Beğeni, like atıyoruz. Yorum atıyoruz. Size söylediğim sonuna kadar izleyin. Sonunda o anlattığım gibi kuşlarınızı tespit yapın, yazın. Abone oluyoruz ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet.